Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Rize Recep Tayyip Araştırma Hastanesi'nde gerçekleştiriyoruz. Yanımızda Abdurrahman Çakmakçı abimiz var. Ben Bülent Avcı abimiz var.
Avcı.
Ee, ayrılmaz ikili diyelim değil mi? Ayrılmaz ikili.
Evet.
Ee, güzel anıları var. Ee, Bülent abi de ziyaretine gelmiş abime. Hoş geldi. Sefalar getirdi. Bülent abi nasılsın? İyisin? İyisin.
Şimdi ben ben bir anımızı anlatayım.
Evet.
Apo'yla beraber.
Anlat anlat.
Bir iki tane anımız var da.
Bir, bir tane bilirsin.
E, bir tanesini anlatayım. Bu e, çaylıkların yeniden ruhsatların değerlendirilmesini yapıyoruz.
Evet.
Apo kardeşimiz de aldı tapuları geldi. Tapuları getirdi. Şimdi çaylıkları yazdım. Ya Apo dedim, Apo dedim, senin benimle beraber bir komşu çaylığın var.
Sonra tapu düştü.
Onun tapusu yok.
Aa, evet.
Dedi ki ya nasıl olur dedi. Ya dedim senin bizim orada çaylığın yok mu ya? Var. Hani onun tapusu? Tapuyu getirmemiş. <laughs> Evet.
Ha öyleydi ha.
Ya
Değil mi?
Tapuyu getirmemişti o zaman.
tapu, tapu getirdim.
Yani öyle kaldım ne oldu abi?
Bekledik, sonra bekledik, tapuyu aldı geldi, onu da kayda aldık.
Evet. En sonunda iş tamam oldu değil mi?
İş tamam oldu işte. Ama çocukluğumuz beraber geçmiştir.
Yok, diğer yönde de yani komşuluk olarak
Bülent abi e, yaş olarak aranızda e,
Benim yaşım, ben elli yedi doğumluyum.
benden
Şu anda altmış yedi
aynı o zaman da.
az.
yaşındayım.
Allah sağlık versin.
Ee, Ağustos'un Ağustos'un yirmi yedisi.
elli yedi mi? Kaçın? elli yedinin ben de on, on ikinci ayına doğumluyum.
Az.
Ha. Demek ben senden bir iki ay büyüğüm.
Bir iki
Ha. Baba senle Bülent abi, sen de anlat bir şey. Oğlum, anlat bir anlat.
Şimdi ne anlatayım, ben Bülent Bey'le çalışmadım ama vallahi Bülent Bey'le çalıştığım arkadaşlar Bülent Bey'le mesela iyi diyordu. Dedim ben çalışmadım ama fakat Bülent Bey'le emekli olduktan sonra ben diğer fabrikalardan şehirde çalıştım ben, değil mi Bülent Bey?
Efendim?
Şehirde çalıştım.
Evet.
Ama Bülent Bey'le mesela tanıştıktan sonra mesela fabrikalarda mesela arkadaşlara ne kadar değerli bir memur olduğunu orada anladım. Şimdi Sultan Bey kimse şey etmez Sultan Bey. Fakat Sultan Bey gerçekten dört dörtlük.
Evet. Evet, doğrudur.
Ama ben dedim onu millete dedim dedim.
Evet.
Sultan Bey'i soğuk görürsünüz dersiniz içeride ama içerisine girdim.
Bir insan giricilik yapamaz ha.
Şimdi e, Sultan abinin o özelliği vardı, duruş itibariyle şey olarak.
Duruşu soğukluğu var. Yani duruş.
Ama öbür insanlığında şeyinde evet.
Ceza verdim ben. Bak ben kaç sene ben Sultan Bey'in şey, yirmi, yirmi gün çalıştım.
Evet.
Hatta aldı bir konuşmasını dedim benim çocuğu telefonu adam doğru kimseyi çıkartamaz oraya, ben çıkardım oraya dedim.
Hı.
Sultan Bey Celal Çakıroğlu beni çıkartamıyor muydu?
Evet.
Çıkartamıyordu. Çıkartamaz.
Evet.
Ama Sultan Bey mesela hiç bir tane ceza almaz.
Doğru. Allah şifalar versin
Abim var.
Tamam.
canım.
Amin. Amin.
Yeneceğim bunu, bunu yeneceğim. Başka.
Yeneceksin.
Bu moral bunu.
Sigarayı bıraktım yenersin.
Hı.
Aa, bak Bülent abi onu
<laughs> Ya
Şey,
toparladı ya.
ne diyorum sana ben on iki sene bak on iki on üç sene oldu. Hatta on dört seneye giriyor sigarayı bırakalı. Ve bu sigarayı bıraktıktan sonra babam vefat etti. Amcam vefat etti.
Allah ömürler versin. Baban da çok değerliydi.
Annem vefat etti. Yani sigaranın hiçbir şeye faydası yok.
Yok.
İnsan kafayı takıyorsun.
O diyorlar ya yok efendim arkadaştır da odur da bu da.
Yok.
Ben onda inanmıyorum.
Yok.
Dünyanın en kötü şeyi sigaradır.
Yok.
En kötüsü.
Sigaranın dumanını yiyorsun, insan nefes alamıyor.
Ya bunu vücut yani istemiyorum demez. Tamam mı? İçki içersin vücut der ki daha istemiyorum ben ayakta duramıyorum, içemezsin. Ama sigara öyle değil.
Değil.
Bir tane bitirirsin ebini yakarsın devamlı uyurken bile şişersin bundan yerine.
Aynen. Bülent abi, ayağına sağlık.
Hı.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ee, biz de sizi seviyoruz biliyorsun. Aile gibi, aile seviyoruz. Diyoruz.
Bülent Bey benim çocukluk arkadaşım.
Ha.
Okul arkadaşım neredeyse sayılır.
Evet.
Mehmet Hoca'yla beraber okul arkadaşım olarak hazırlıyorsun.
Ben sana onu ara ara söylüyorum da Bülent abi hatırla.
Ha, bir sene belki benden önce başlamış.
Yok yok şeye amcana gidiyoruz rahmetli babam.
Evet.
Bana Kartal taksi var o zaman. Ya on, onda o şeyi kırıp sen orada şey, şey kaynak falan o.
O panel, panel şeydeki
Hani.
Ulan ne ederim rahmetli babam dedi bana ki Bülent, Bülent abi için oradadır. Zaten biliyorsun.
ambarlıkta, evet.
Ambarlıkta neyse gittim. Arabaya çektik içeriye. Kaynakları oraya yaptık biliyor musun?
Evet, kaynak yaptık onu, evet.
Yaptık onu ee, sağ olsun yola devam. Allah razı olsun.
Allah rahmet etsin bak baban çok değerli bir komşuydu. Çok değerli ama komşular şeydir ama çok değerli, evet, evet.
Evet, bunu herkes söylüyor gerçekten Bülent abi babam
Yani ben o dükkandan geçerdim de bana böyle bir meyve vermeden oradan bizi yolcu etmiyor. Mesela Mustafa var bizim, İspirli Mustafa dediğimiz.
herkese
Her görürüm derdi ki ya Allah rahmet etsin Hasan amca bize çok değerli davranırdı.
Ya diyorum herkes,
Allah rahmet
evet.
benim çocuklar mesela bir küçük mesela çaylı harcalı bana rahmetli babası çocuklar bir küçük ağladı mı bunun hanımına dedi Ayşe kalk al çocukları al.
etsin. Evet.
Bak topla ver al.
Git çayını topla verin ona. Çocuklar ağlıyor.
Hasan amcaya Hasan amcayı Allah rahmet eylesin.
Unutur, unutulur mu?
Şeyde Ömer rahmetli amcamın orada çekmiştim. Bana onu da sana atmıştım hatta.
Ha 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 şey.
Topluydu. Hastalığına gittim baktım onu zayıflamıştı. Ya şimdi bir bakıyorsun ki sen onu ne halde ne hale geliyorsun ama bayağı zayıflamıştı.
Öyle öyle öyle. Hiç kimsenin kalbini kırmayacaksın, kimseye şey yapmayacaksın.
Yok. Rahmetle anacağız onları.
Komşularına karşı devamlı iyi davranacaksın. Yani bu insanlık vazifesidir.
Bak ne güzel bakıyorum ki üçünü.
Uğur Bey burada mıydı? Ders günü
Uğur Bey yok bugün polikliniği var.
Per, çarşamba ve cuma günleri dersi var.
Hı.
Pazartesi, salı, perşembe günleri poliklinikte polikliniği var.
Geçen uğramıştım ona, çekim yapmıştım.
Hı.
Ha şimdi polikliniğin de yoğun oluyor, uğramadım yanına.
Çok yoğun, çok yoğun.
Poliklinik yoğun, yoğun.
Şimdi oradan hemen geç seni gelmezseler
Yoğun, yoğun olur.
Hı.
ben sana söylerim artık sen. Bir son sözlerini alalım Bülent abi.
E son sözlerimiz Apo kardeşimize şifalar diliyoruz. Tüm hastalarımıza şifalar diliyoruz. Cenab-ı Allah sonsuz şifalarını nasip etsin. Ama sigarayı bırakırsan bu işi yeneceksin.
Ben de tekrar söylüyorum, bana mesaj gelip ziyaretime bulunan herkese selam ve saygılarımı iletiyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler. Hoşça kalın.
Olur. Hadi.
Eski, eski kaleci biliyorsun, diyelim İstanbul'da, Ankara Irmak şeyinde bayağı bir anılar var babamın var ya.
Allah'a emanet olun.
Bu çok a- a- anıları var.
Çok oldu ama kaleci yok, sakatımız var. Sakatımız.
O Ankara'nın çelikten güçlü de biliyorsun. Ya bu tam yerde de terlikliymiş galiba yani. Kızak gibi. Vallahi şöyle <laughs> aşağı.
Olmadı şeyde, gece kaleci şeyini anlatayım.
Evet. Evet, evet.
Muradiye'yle maçımız var, bana Simovic bağırıyorlar.
Hı.
Şeyde, Kazancı da Muradiye'nin kulüp başkanı. Şey, neyse rahmetli Bayram Ali de Cene Muradiye'nin başkanı, şeyde antrenörü Mehmet Kazancı.
Yani.
Biz de Sami Kanunu oynuyoruz. Muradiye'yle maçımız var. Muradiye bana gol atamıyor. Ben de o zamanlar top oynamışım mesela şeyde, Karagümrük'te, Ankara'da.
Evet, şimdi kameraya bakın da.
Top oynamışım mesela. Gördüm bana gol atamıyor. Bayram abi geldi. Ulan sattın bizi.
Ha, rahmetli var ama Allah rahmet eylesin.
Bayram abi satmış, ulan sat, sattın bizi.
Normal.
Şeyde gördüm Mehmet Kazancı diyorsun ulan ne yapıyorsun? Büyük kalacak diyor. Ama seyirci Simovic bağırıyor bana. Gol atamıyorlar ama. Kabadayı Fatos Recepoğlu, Ağız, Fatos Recepoğlu o şeyler Zıspor oynuyor o zamanlar. Hiç gol, gol atamıyor. Herkes Simovic diye bağırıyor. Ha bu gol yiyeceğim. Şey, Hüseyin Kayalar da Salakan benim kaptanım idi. Onunla beraber oynuyordu. Bir de beyin cemaatimiz oynuyor.
Öyle böyle anlatın burada
Kaptanım. Osman da Sağlık Spor oynuyor.
Hı.
Neyse tabii bakıyor gol yemiyor.
evet. Hem reklama gireyim ha.
Muradi'yi yeniyoruz. Bu Bayram abi rahmetli yatıyor şeylere yatıyor. Baktım ki yetmiş beş dakika oldu. Ondan sonra iki tane daha gol yedim. Maç üç iki, üç iki yani
Kaleyi açtım.
Böyle mouse'da mı yedin?
yine şey kupayı aldı. Tabii üç iki yenildi. Ee, Geçin.
Sen şimdi şikecisin yani.
Şimdi, ya şimdi Muradiye var yayla değil mi?
<laughs> Ya milliyet, milliyetçilikten şikeciliğe döndü yani.
Para almadım ki. Para bir aldım şeyden değil mi? Şafak Basra'dan.
Hı.
Bir sonra kapattık. Onu, şey etmiyorum ben.
Selamlar sevgiler. Para aldım ya o diyor aldım.
Evet.
Bravo. Hakkını iyi de aldım değil mi?
Çay, çay, çay.
Yok yok, hakkı değil.
Öyle mi?
Tabii.
Çaykur'da kalecilik ediyor ha.
Şike oldu mu hak olmaz.
Şike. Şike. İyi. Baba öyle. Ee, Allah sağlık selam söyle. Yakışıklı bir asıllayın kameraya bize araştırması. Güzel e, bir sohbet oldu. Allah size sağlık, selamet diliyorum.